Değerli arkadaşlar, sevgili Xoser TV izleyicileri, bu videomla birlikte YouTube kanalımdaki programlarımı yeniden başlatıyorum. Bundan sonra hem güncel olaylara dair yorumlar yapacağım, hem de eskiden olduğu gibi Kürt Milli Hareketi'nin, Kuzey özellikle Kürt Milli Hareketi'nin ve Kürt milliyetçiliğinin ideolojik, teorik, felsefi sorunlarını ele alan <clears throat> videolar da yapacağım. O videolar, eskiden yaptığım videolar biraz uzun oldu. Bir saatlik, hatta bir saati geçen videolar falan oldu. Belli ki izlemek bakımından sıkıcı oldu. Bundan sonra bu güncel videolarımı 7-10 dakika arasında yapmaya çalışırken diğer videolarımı, yani ideolojik, teorik, felsefi konuları ele alan videoları mümkünse 15-20 dakika ile sınırlandırmaya, parça parça vermeye çalışacağım. Bu videonun konusu Kuzey Kürt Hareketi'nde kırılma. Böyle zaten böyle bir dönüm noktasına girdiğimiz için ben video yayınına başlıyorum. Gerçekte içim burkularak söylüyorum ki Kuzey Kürt Hareketi'nde, yani siyasi hareketinde bir kırılma var. Yoksa Kuzey Kürt Ulusal Hareketi'nin dinamiklerinde, yani ulusal kurtuluşçu dinamiklerinde herhangi bir kırılma söz konusu değil. Mesela geçenlerde Rawest yaptığı kamuoyu yoklamasında şunu ortaya koydu. Kuzey Kürdistan'da hala %70 oranda ana dilinde eğitim isteyenler var. %70. Ve hala %60 oranında Kuzey Kürdistan'da ille de bir statü isteyen bir halkımız var, toplum var. Bunun yanında eylemlilikte de bir gerileme yok. Yani biz bunu seçim sürecinde de gördük. Yine daha yeni işte henüz bitmemiş olan Newroz mitinglerinde de görüyoruz. Başka eylemliklerde ve tepkilerde de görüyoruz. Her çökertme planına rağmen neredeyse 8-9 yıldan fazladır, hatta 10 yıla yakındır uygulanan çökertme planına rağmen eylemlilikte ve aktivitelerde, dolayısıyla ulusal duyarlılıkta ve tepkilerde herhangi bir gerileme yok. Fakat şunu da dahi hatta söyleyebilirim. Yani örneğin bugün esas siyasi Kürt siyasi sınıfı içinde kuzeyde egemen örgüt olan PKK'nın de bir yenilgisinden bahsedemeyiz. Yani bütün saldırılara, bütün tekniğe rağmen ne askeri alanda PKK'nin bir yenilgisinden bahsedebiliriz, ne de onun çeperindeki sivil toplum örgütlerinde veya yasal kuruluşlarında herhangi bir geri adım söz konusu değil. Ama buna rağmen liderinin yaptığı çağrıya uyarak siyasetten bir kırılma sürecine girdi. Eğer şayet kendisini toparlamaz, bu çağrının devamını yerine getirirse bunun PKK, yalnızca PKK bakımından da değil, genel olarak Kürt siyasal hareketi bakımından, Kürt siyasal sınıfı bakımından bir kırılmayı getireceğini bugünden söyleyebilirim. Bu yüzden de zaten bu kırılmaya karşı bu videoları yapıyorum. Şimdi çağrı metnine uyma ne demektir? Çağrı metninde şunu görüyoruz. Yani tamamıyla bir Türk milliyetçi metin durumundadır. Mesela bugün Kuzey Kürdistan'da kimlik sorununun çözüldüğünü söylüyor metin. Dolayısıyla bu bakımdan da PKK'nın artık şey olduğunu, yani anlam yoksunluğuna düştüğünü söylüyor. Sanki PKK bir kere PKK sadece yani kimlik meselesi üzerinde değildi idealleri ama yani PKK bugünkü durumu mu savunuyordu? Yani bugün kimliğe dair hiçbir problem çözülmüş falan değil. Yani 2-3 saatlik ders veya işte bir televizyon yayını mıydı kimlik meselesi? Oysa kimlik meselesi Kürtlerin ulusal kimliğinin tanınması meselesiydi. Bugün Kürt meselesi kalmamıştır, kimlik meselesi çözülmüştür diyen rejimdir. Yani Türk milliyetçileridir. Dolayısıyla bu bakımdan metin tam bir Türk milliyetçi anlayışı yansıtıyor. Öbür yandan işte federasyon, özerklik dahil olmak üzere kültürel hakların bir çözüm olamayacağını, böylesi çözümlerin tarihsel toplumsallıkla da uyuşmadığı, yani tarihsel toplumsallığa ters ve anlamsız, gereksiz şeyler olduğunu söylemektedir. Bu da aynı şekilde rejimin bir argümanıdır. Bunları alt metinleri de var. Yani alt metinlerinin Kürtlerin ulus olmadığına, dolayısıyla Kürtlerin kolektif haklarının olmadığına dair yerlere kadar gidecektir. Ya da işte kapitalist moderniteden vesaire bahseden bazı alt metinlerle, o alt metinleri ileride tartışacağım izleyicilerimle, o alt metinlerle meselelerin işte modernite denen uluslaşma, evrenselleşme gibi programlarla veya bu gibi uygarlaşmayla, medenileşmeyle çözülemeyeceğine dair bazı sözde Doğu felsefelerine ya da işte anlayışına, bakış açısına dayalı metinler getirilecektir. Onları daha sonra açacağım ama burada temel mesele yani Kürtlerin hiçbir hak artık bundan sonra talep etmemesi gerekiyor. Yani kültürel haklar denen ana dilde eğitim hakkı da bunu söylüyor. Öte yandan devlete katılmayı da öneriyor ki devlete katılma da bir Türk milliyetçi yaklaşımdır. Yani normalde hani bir takım muhalif hareketler devletle arasına onu gerek sınıfsal gerekse başka bakımlardan kendilerine uzak buldukları için muhalif bir tutum takınırlar. Ama bilindiği gibi milliyetçiler kendilerini devletle bütünleşmiş olarak verirler, sunarlar. Dolayısıyla bu bakımdan bir Türk milliyetçi metindir. Bu metin kabul edildiği takdirde ki bir manifesto olduğu ve işte yüzyılın manifestosu gibi sunuluyor. Kabul edildiği takdirde bu metin hareketi bir Türk milliyetçi harekete evriltebilir. Yani ben mutlaka evrilecek demiyorum. Çünkü orada çok Kürdü ve Kürdistani dinamikler var. Bu evrilme çabalarını engelleyecek ve akamete uğratacak dinamikler var. Fakat yani bunda ısrar edenlerin sonu da bir Türk milliyetçi çizgi olacaktır. Dolayısıyla yani şöyle şeyler de var. Mesela bu metin yorumlanırken deniyor ki işte bu metin ya demokratik bir Türkiye'yi hedefliyor. Hatta demokratik bir Orta Doğu'yu hedefliyor. Demokratik bir Türkiye olduğu zaman Kürtlerin de hakları verilmiş olacaktır deniliyor. Bir kere metnin kendi içinde zaten Kürtlerin kültürel haklarının bile tarihsel toplumsallığa aykırı olduğu söyleniyor. Yani bu metne dayanarak sen hareket ettiğin takdirde değil demokratik, ultra demokratik bir ülke bile olsa Kürtlerin ana dilde eğitimi ve diğer kültürel hakları tarihsel toplumsallığa aykırı ise o zaman ultra demokraside de bile böyle şeyleri talep etmek akla, rasyonaliteye uygun değildir. Çünkü tarihsel toplumsallığa aykırıdır diyor. Bir. İkincisi bir kere yani Şeyin olabilmesi için, yani daha doğrusu Türkiye'nin demokratikleşebilmesi için bu çok kullanılıyor. Türkiye demokratikleşirse Kürtlere hakları verilir. Ya Türkiye'nin bir kere nasıl demokratikleşeceği meselesi. Türkiye'nin demokratikleşmesi Kürtlere haklarını vermekten geçer. Türkiye bugün demokratik bir ülke değilse, bir faşizmse veya işte bazılarına göre yeterince demokratik değilse, her neyse, yani bütün bunların kaynağı Kürt meselesidir. Kürt meselesi başından itibaren 1924'te kurulduğundan itibaren Kürt meselesine karşı bu faşist diktatörlük veya bu antidemokratik rejim veya rejimler Türk devletini yönetir hale gelmişlerdir. Bütün kaygıları öyledir. Tarih boyunca darbeleri, işte bütün faşist örgütlenmeleri, evet bir dönem işte komünizme karşı da bir takım paramiliter örgütlenmeler falan oluşturuldu ama her zaman Türk devletinin birinci problemi Kürt meselesi oldu. Yani dolayısıyla Kürt meselesinde adım atmadan hiçbir demokratikleşmeyi Türkiye'den beklememek lazım. Mesela bugün güncel olarak işte Cumhuriyet Halk Partisi ile yaşanan veya daha geçmişte de bir takım siyasi klikler arasında yaşanan meselelerin tümünün kökeninde Kürt meselesi vardır. Bu meseleyi belki ayrı bir videoda yarın öbür gün ele alabilirim. Yani bugünkü güncel meseleyi bunun da Kürt meselesiyle alakalı olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla Türkiye'deki bütün de antidemokratik uygulamaların kökeninde Kürt meselesi vardır. Kürt meselesi, yani Kürtlerin temel hak ve özgürlükleri teslim edilmeden, ana dilde eğitim ve kendi kendisini yönetme hakkı teslim etmeden Türkiye'de hiçbir demokrasi, hiçbir şekilde bir demokrasiden bahsedilemez. Demokrasi ise demokrasi buradan geçer. Yoksa yani Kürtleri ortadan kaldırırsın, bu da olabilir. Yani bu da bir yoldur. Yani Kürtleri ortadan kaldırırsın, tarihten kaldırırsın Kuzey Kürdistan'da. Kürtlerin olmadığı bir zeminde Türk siyasal sınıfı pekala bir takım demokratik açılımlar yapabilir, rejimi demokratikleştirebilir. Çünkü temel meseleleri kalmamıştır. Ama ya herhalde bir Kürt siyasal sınıfı Kürtlerin tarihten silinmesi için silinmesi çabasına girecek değildir. Diğer yandan deniliyor ki işte bize bu şekilde alan açılacaktır. Yani bu silahlı mücadele, illegal örgütlenme, yani PKK feshedildikten sonra yasal alanda bize alan açılacaktır ve bu yasal alanda biz kendimizi daha güçlü biçimde örgütleriz, daha güçlü biçimde haklarımızı elde etmek için zeminler, platformlar oluştururuz. Bu hayaldir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımama hayalidir. Hayal satmaktır açıkçası. Kesinlikle böyle bir şey olmayacaktır. Aksine Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu sürece çok köklü biçimde hazırlanmıştır.
Ve çok yaygın biçimde örgütlenmiştir bu süreci yönetmek için. Bütün alanlarda mesela özellikle PKK itibariyle söylüyorum, PKK'nın oluşturduğu bütün dinamikleri etkisiz hale getirmek, tasfiye etmek ya da mümkün olursa dönüştürmek için bütün bir çabayı sürdürecektir. Baskı, şiddet ne gerekiyorsa bütün bunları devreye koyacaktır. Dolayısıyla hiçbir şekilde göz açtırmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin böyle bir durumu vardır. Bunun Kürt tarih bilincine sahip olan insanlar bunu böyle görmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ancak sen örgütlendiğin ve kendi temel hak ve özgürlüklerine dair mevzilerde güç kazandığın ölçüde geriler. Yoksa onları terk ettiğin anda o daha fazla senin üzerine gelir. Nitekim önümüzdeki süreçte bunun böyle olduğunu göreceğiz. Bir başka şey var. Deniliyor ki işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölgedeki bir takım gelişmelerden dolayı sıkıştı. İşte İsrail'in, ABD'nin müdahalesi falan var. Bu yüzden Kürtlerle kardeşlik temelinde bir araya gelmek ve Kürtleri de himaye ederek, Kürtlerin bu arada diğer parçalardaki Kürtler de, yani Başûr ve Rojava'daki Kürtler de, Rojhilat'taki Kürtler de dahil olmak üzere bunların iradesini de tanıyarak böyle bir Kürtlerle bir o devleti ortaklaştırmak ve Kürtleri himaye etmek. Yani adeta Kürtlerin siyasi iradesini tanıyan ama yeni bir siyasi coğrafyadan bahsediliyor. Bu da tamamıyla hayal satmadır. Tabii bu TC'nin sattığı bir hayaldir. Böyle bir şeyin de gerçekleşmesi mümkün değildir. Çünkü şudur, böyle bir durumda yani eğer gerçekte Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin haklarını bütün bu parçalarda ve kuzeyde teslim ettiği takdirde orada ortaya çıkan ister birleşik olsun isterse parçalı biçimde olsun Kürtlerin siyasi iradesini ifade eden devletlerdir. Yani ister otonomi olsun isterse federal olsun ama bir biçimde en dar biçimde bile olsa otonomi olacaktır ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle bir gelişmeyi kendisi için beka sorunu olarak görmektedir. Ve yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin rejimi değişmediği sürece hani Kürt haklarını tanıyıp rejimini değiştirse pekala kardeşçe bir arada yaşayabilir, birlikte de yaşayabilir ama bu değişmediği sürece bugünkü rejimle 1924'te kurulmuş olan bu rejimin bugün de devam eden bir süreçtir. Ve bugün daha çok özellikle ortadan kaldırma yönünde bir hamle yapmaktadır. Kesinlikle Kürtlüğü siyasi olarak tasfiye etmeden, hatta daha da o tehlikeleri, tarihsel tehlikeleri ortadan kaldırmak için demografik olarak da bir takım değişikliklere giderek diğer parçalarda bile bir takım demografik, sosyolojik değişimleri hedefleyen Kürtler aleyhine programları vardır.
Bu bir. İkincisi, bu öyle TC'nin sıkışarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile işte Kürtlerin kardeş olduğu bir siyasi coğrafya oluşturma falan değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendisini son yıllarda son derece silahlı olarak güçlenmiş ve dünya üzerindeki bir takım yeni güvenlik mimarisi, yeni değişim ve dönüşümler itibariyle bu fırsattan biz de bölgede genişlemeliyiz, büyümeliyiz, bölgenin bir süper gücü haline gelmeliyiz programı çerçevesinde bu hareketlerini özellikle Halep'ten Musul, Kerkük'e ilk etapta buraları işgal etmeyi, yutmayı düşünmektedir. İşte bir takım enerji kaynaklarına ulaşmayı ama bunun için de Kürtlüğü ortadan kaldırmayı hedef alıyor. Bunun en örneği, güncel örneği Rojava'da sırf Kürtler kendi ana dillerinde eğitim hakkını almasın, herhangi bir statü sahibi olmasın diye gece gündüz bombalamalar, saldırılar, sivil katliamlar, işte hizmet sektörüne kadar varan tahribatlar devam etmektedir. Bir de güvenlikle ilgili bir takım şeyler söyleniyor. Yani deniliyor ki işte bugün dünya üzerinde yeni bir düzen kuruluyor. Artık eski güvenlik mimarisi yok. Bu durumda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ermeniler gibi veya diğer azınlıklar gibi bizi tarihten fiziki olarak şey etmek için, silmek için bir takım harekatlara girişebilir. Buna karşılık işte onlar önderlik falan tedbir almak amacıyla ve güvenlik amacıyla böyle bir politika izliyor. Yani güya taktik izliyor falan deniyor. Yani taktik, hadi bu da çok doğru bir yani objektif olgulara dayalı bir yaklaşım değil ama öyle olsa bile taktik demek senin kendi haklarından vazgeçmek anlamına gelmiyor ki. Taktik olarak sen farklı bir örgütlenme önerebilirsin, farklı bir mücadele biçimi önerebilirsin. Yani farklı biçimde mevzilenebilirsin, kendini bir parça geriye çekebilirsin ama temel haklarından vazgeçmek bir ulusun haklarından, bir ulustan vazgeçmektir. Dolayısıyla bunun da hiçbir mantıki tarafı yoktur. Son olarak şunu söyleyeyim. Denilebilir ki yani şimdi Kürt siyasal sınıfı kuzeyde PKK'den ibaret değil. PKK dışında da bir Kürt siyasal sınıfı vardır. Bunlar genellikle de PKK'ye muhalif olan Kürt siyasal sınıfıdır. Ve aynı zamanda rejime de muhalif olan gerçek Kürtler var tabii. Kürtler, aydınlar. Evet var, fakat maalesef bunların da henüz kendilerini örgütleyebilecek, mücadeleye katabilecek bir kapasiteleri orta yerde yok. O yüzden zaten diyorum Kuzey Kürt Hareketi'nde kırılma var. Yani Bu kapasiteleri yok. Baktığımız zaman mesela ne örgütlenmeye dair, ne siyasal mücadeleye dair herhangi bir platform oluşturma veya bir ideolojik çalışma başlatma gibi bir problemleri yok ve bunun farkında bile değiller. Yani bu bakımdan da hem siyasetten hem de ideolojik olarak geri bir durumları var. Bugünkü şeyi de mesela bu süreci de çok yanlış okuyorlar. Oradan da bunların siyasetten geri olduğunu görüyoruz. Onlar da tıpkı diğer işte PKK çevresindekiler gibi işte PKK tasfiye ediliyor, bize alan açılıyor. İşte PKK silahların gölgesinden kurtulduğumuzda daha demokratik bir ortamda biz kendimizi daha iyi ifade ederiz ve gelişiriz, güçleniriz. Bugüne kadar biz PKK'nın ve silahlı mücadelenin gölgesinde kalarak bir şey yapamadık. Sıkıştık iki silahlı gücün arasında gibi bir yaklaşımları var. Bu da son derece yanlış, TC'yi tanımama, Kürt tarih bilincine sahip olmama meselesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK'yı tasfiye ederken bu kesimleri de kesinlikle kontrol altında tutacaktır. Mümkün mertebe bunların genişlemesini, bir imkan oluşturmasını, örgütlenmesini, genişletmesini engellemeye çalışacaktır. Bunu yapamadığı takdirde de bunların da kafasına vuracaktır. Dolayısıyla bunlara bir alan açma söz konusu olmayacaktır. Ama bunlar herhangi bir imkan oluşturamadıkları takdirde tabela veya işte görüntüde bir güç olarak pekala kalabilirler. Onu zaten yıllardır ses çıkarmıyorlar. Bütün bunlardan hareketle 20 dakikayı bulduk. Ben bir 10 dakikada bitireceğimi düşünüyordum ama uzadı. Bundan hareketle benim çağrım genç kuşakların, yani bugün diyebilirim ki 25-40 veya 25-50 yaş arası genç kuşakların, siyasi insanların yeni bir Kürt siyasal sınıfı olarak bu mevcut Kürt siyasallığından bir kopuşu gerçekleştirmesi ve kendisini yeni siyasal platformlar oluşturma, yeni örgütlenme için kendisini ideolojik olarak donatmak, geliştirmek için çalışmaları başlatmalıdır diyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıkla.